Büyük de bir kolaylık sağladı İMİB'in uçağı. Çünkü direkt Verona'ya iniyor, transfer vesaire bunlarla uğraşmıyorsunuz. Öbür türlü bir şekilde Milano havalimanlarından birine gelip trenle, otobüsle, araba kiralayarak buraya gelmek için ekstra efor sarf etmeniz gerekecek.
Geleneksel bir sözle gurbete giderken ama yanında bir sürü senin gibi insan var. Dilini anlayan, derdini bilen.
İMİB bu sene bence çok zirve yaptı. Bütün personeli, çalışma arkadaşları, stand kurulumlarını ben çok beğendim.
Hiçbir şeyle uğraşmadık biz. Yani sadece acentayla görüştük işte. Acentaya gönderdik malzemeleri. Direkt buraya geldi, stand kuruldu, hazırlandı her şey. Gayet güzeldi açıkçası.
Biz 2 yıldır katılıyoruz İMİB'de bu fuara. Belirtilen yere taşlarımızı gönderiyoruz. Herhangi bir hasar olmadan, herhangi bir kırılmadan 2 yılda malzemelerimizi standımızda buluyoruz.
Hiçbir şey bu konuda düşünmenize gerek kalmıyor. Öğle yemeğiniz, standınıza gelen su, çay, kahve vesaire, müşterilerinize sunacağınız ikramlar, hepsi İMİB'in görevlendirdiği arkadaşlar tarafından holde dolaşan araçlarla standınıza kadar getiriliyor.
Organizasyon aslında biz geldiğimizde tamamlamışlardı. Ekip çok iyi çalışmış, organizasyon çok iyiydi o konuda. Biz sadece aklımız kalmasın diye erken gelmiş olduk.
Marmomac biz pandemiden sonra ilk defa katıldık aslında. Daha önce katıldığımız dönemler olmuştu. Şu anda Marmomac'ı ben başarılı buldum.
Güzel fuar gerçekten. Yani ciddi katılımcı var. Türk katılımcıların da çok olması ayrıca memnun etti beni. Yani Türkler her yerdeydi hakikaten. Ciddi güzel standlar yapmışlar.
Kuru kalabalık yok. Daha çok direkt alıcıyla muhatap oluyoruz. O yönden bir artısı var bizim için.
Genel olarak bence beklentileri, yani hem bizim açımızdan hem de komşu standlarımızla, dostlarımızla buradaki konuştuğuma göre beklentileri karşılayan bir fuar oldu. Hatta geçen senenin %5, %10 üstüne çıktığını da söyleyebiliriz.
Biz 13-14 ülkeye ihracat yapıyoruz. Burası bizim için midpoint gibi oluyor. Yani tüm müşterilerimiz buraya geliyor. Onlarla kısa öz de olsa mutlaka yarım saat, bir saat de olsa görüşmelerimizi yapıyoruz.
Güzeldi, hareketliydi. Var olan müşterilerimizi tekrar bir araya gelme imkanı yakaladık. Bunun yanı sıra yeni müşterilerle tanıştık. Müşteri potansiyeli olan bir portföyle daha tanışmış olduk. Bunun satışlara ve ihracata yansımasını diliyorum.
Dünyanın hemen hemen her yerinden geliyor. Diğer fuarlar böyle genelde bazı bölgelere özgü etnik katılımlar olabiliyor ama İtalya'ya herkes geliyor sonuçta. Slav ülkelerinden de, Avrupa'dan da, Kuzey Afrika'dan da, Hindistan'dan da, Çin'den de bir sürü insanla irtibat halindeydik.
Burada olmanın avantajı bizim firma için diğer mevcut çalıştığımız müşterilerle burası buluşma noktası oluyor. Hem Amerika'daki hem Avustralya'daki hem bu Avrupa'daki müşterilerle ilgili.
Ben başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Zaten Turkish Stones olarak da birçok fuarlara, birçok ülkelere giderek Türk taşlarımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Verona Mermer Fuarı'nda da bir Turkish Stones standı da var. Birçok ziyaretçi de buraya gelerek Türk taşlarıyla alakalı bilgiler aldılar. Geçmiş dönemlerdeki taşların işleyişiyle alakalı VR gözlüklerle o dönemki işleyişle ilgili, işlemlerle ilgili de bilgi almış oldular. Böylece Türk taşlarıyla alakalı bilgiler de verilmiş oldu. İnşallah sektörümüz için hayırlara vesile olur bu fuar.
Marka değerimiz yükselmesi lazım. Yani Türk taşımız ama figürler olması, yani bir projede bir şeyler işlenebilir hale gelmesi tabii marka değerimizi artırıyor. Çünkü gelen buradan baktığı zaman mutlaka bir kendilerine bir pay çıkarıyor. O da bize keyif veriyor. Emek ediyoruz çünkü bu konuda. İstiyorum yani Türk, çünkü bu materyal dünyanın etrafına çıkabilir ama işçilik olarak, işlenmiş olarak bir emek gerektiriyor buna da. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
İMİB'e bu organizasyon için çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten bizim yani gelişimizden, buradaki misafirlerimizi ağırlarken gösterdikleri ilgi, alaka, temizlik, dizayn gerçekten çok güzeldi. Bunun için ekstra ayrıca teşekkür ediyoruz zaten.
Bizim için gayet verimli geçti. Umarım seneye de aynı verimlilikte devam ederiz.
Hani 10 üzerinden puanlama yapacak olursak 10 veririz ki 10 yıldır zaten milli katılıma katılacağız.